Kedilerde kan kusması nedenleri. Kedi bakanların yaşayabileceği en kötü durumlardan biri kedinin kan kustuğunu görmektir. Bu durum ile karşılaştığınızda ilk önce panik yapmamaya çalışın, kanın neden geldiğini anlamak ve kedide görülen farklı belirtileri gözlemlemek gerekir. Kedinin sağlığı sizin için çok önemli, biliyoruz. Acı çektiğini ve çaresiz hissettiğini görmek çok kötü ama cesaret edip ona doğru şekilde yardım etmeye çalışın. İlk yapmanız gereken kedinizin ağzında, dişlerinde veya yüz bölgesinde herhangi bir kesik, yara vesaire var mı kontrol etmektir. Bu gibi sorunlar varsa endişelenmeye gerek kalmayıp siz de bu soruna çözüm bulabilirsiniz. Eğer bu gibi durumlar yok ve kedi kan kusuyorsa ilk bilmeniz gereken, kediler köpekler gibi sık sık kusmazlar. Bu nedenle kedinizin kan kustuğunu gördüğünüz anda veterinere haber vererek ona sağlığı ile ilgili tüm gerekli bilgileri anlatmak gerekir. Veya derhal veterinere gitmelisiniz. Kedi kan kusarsa nedeninin ne olduğu hemen anlaşılmalıdır. Bu bozukluğun arkasında başka sebepler var mı bilmek gerekir. Kediniz kan kusarsa veya ayrıca ishali varsa zehirli bir madde yutmuş olabilir. Zehirlenme evde bulunan zehirli ve zararlı bir üründen kaynaklanmış olabilir. Kedinin kan kusmasının bir başka nedeni de hayvanın aparatında oluşan yaralar veya gastrointestinal ülserlerdir. Bu duruma yanlış ilaç kullanımı veya yabancı bir cismin varlığı neden olmuş olabilir. Kronik hastalık veya iç parazitler de kedilerin kan kusması nedenleri arasındadır. Unutmayalım ki camdan kötü bir düşüş veya araba kazası gibi nedenler de kedinin kan kusmasına neden olabilir. Böyle bir durumda devam eden iç kanama riski çok yüksektir. Bu nedenle kedinin acilen hastaneye yatırılması gerekir. Kedilerde kan kusması belirtileri. Kedinin sürekli kan kusuyorsa buna aşağıdakiler gibi diğer önemli semptomlar eşlik eder. Zayıflık, kedide iştah kaybı, yavaş nefes alma, kedilerde anemi, soluk mukoza zarları, ateş, dizanteri, kedinin dışkısında kan, gastrointestinal sistemde tümör. Kedim kan kusuyor, ne yapmalıyım? Belirttiğimiz kan kusması nedenleri ve belirtileri kedinize görülüyorsa, kedinin acil olarak gözlem altına alınması gerekir. Hayvan derhal muayene edilmeli ve bu tehlikeli sağlık sorununu tetikleyen neden ortaya çıkarılmalıdır. Bu nedeni belirleyecek ve en uygun tedaviye karar verecek olan uzman doktor olacaktır. Sıralanan belirtilere ek olarak ruh hali değişimleri ve kronik yorgunluk, oyun oynamayı bırakma ve sosyalleşme gibi herhangi bir anormallik fark ederseniz bu belirtiler veterinere bildirilmelidir.